Yaz.
Ferhat? Ferhat! Ferhat!
Seviyor mu?
Ferhat. Ne olur gitme. Bırakma beni.
Ne yapalım? Bu kadarmış. Kelebekler kadar kısaymış ömür. Hoşça kal Yaz.
Ferhat! Ferhat! Neredesin?
Hoşça kal Yaz. Seni seviyorum.
Sen öldürdün onu. Hayır. Hayır, hayır. Hayır! Hayır! Ferhat! Ferhat! Hayır Ferhat! Sen öldürdün hayır, onu. Hayır! Senin sevgin öldürdü. Hayır! Hayır! Hayır, hayır! Ben yapmadım! Ben yapmadım! Ben yapmadım! Hayır!
Bu eli asla bırakmayacağım. Yaz. Nasıl, daha iyi misin?
Hepsi bizim yüzümüzden oldu. Bizim yüzümüzden öldü.
Kendini suçlama artık. Lütfen biraz daha dinlen.
Rüyamda Ferhat'ı gördüm. Papatyaları solmuştu. Bana veda ediyordu. Ama ben veda edemedim ona. Hoşça kal diyemedim.
Kendine yapma bunu. Bak bak bir faydası yok. Bak artık güzel anıların var. Onlara sarılacaksın. Tamam, onlarla hatırlayacaksın Ferhat'ı.
Pardon ya. Seni uyandırmak istememiştim.
Yok, sorun değil. Ya asıl ben ya seni gece uyandırmamak için elini bırakmadım ama sorun olmamıştır umarım.
Merak etme, olmadı. Uyudum.
Yaz.
Ege? Senin ne işin var burada?
Annenden öğrendim burada olduğunu.
Aa.
Gel seni bir yere götüreceğim.
Olmaz, annem merak eder.
İzin aldım ben, gel. Gel, gel, gel. Bak.
Vay be. Ne güzelmiş. Hiç bilmiyordum bu kadar güzel olduğunu. Niye geldik buraya?
Bak şimdi. Bak. Şunu görüyor musun? O büyük ayı, onun yanındakiler de şey, bu Orion var ya takım. Ya ben yıldızları bilmiyorum. <laughs> Hani anlatacağım ama bilmiyorum.
Neden geldik o zaman buraya?
Çünkü burası benim özel yerim. Biliyor musun? Ben küçükken biz bir süre buralarda oturduk. Şeyde annemle babamı kaybettiğimin ertesi yılı. Abim çok sıkılmıştı, böyle evde kalmak istemiyordu. Biz de buralara taşındık. Ve ben burayı keşfettim. Gel bak gökyüzüne. Şimdi sende sıra. Bak bakalım sence hangisi Ferhat? Az önceki uçarken dilek tuttun mu?
Neden?
Küçükken balonum kaçtığında annem üzülmeyeyim diye bana dilek tut derdi.
Ben bunları öylece seyretmeyi daha çok seviyorum galiba. Gökyüzünde kaybolurken öylece izlemeyi.
Bence dilek de tutmalısın. Yani her insanın bir dileği olmalı. Özellikle böyle zamanlarda gerçekten hayata daha çok inanmanı sağlıyor. Yani diyorsun ki benim bir dileğim var ve gerçekleşene kadar ayakta kalmalıyım.
Bir şey istiyorum. Oluyor. Ama mutlaka arkasından daha kötü bir şey oluyor. Artık hayal kurmaya korkar oldum. Ne zaman çok fazla gülsem, acaba şimdi ne olacak? Ne zaman ağlayacağım diye düşünüyorum.
İnan bana bundan sonra güleceğin zamanlar, üzüldüğün, ağladığın zamanlardan daha çok olacak.
Nereden biliyorsun?
Çünkü az önceki balonda bunu diledim. Ve küçük hanım benim dileklerim genelde gerçek olur. Dilek tuttun mu?
Evet.